Yanıklar Mahallesi'nde bulunan Maystronomi isimli mekanda gerçekleşen nişan törenine AK Parti Muğla Milletvekili Yakup Otgöz, Fethiye Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Harun Reşit Yiğit, AK Parti Fethiye İlçe Başkanı Turhan Kovancı, İyi Parti Fethiye İlçe Başkanı Tolga Turgutoğulları, Büyük Birlik Partisi Fethiye İlçe Başkanı Harun Güler, Zafer Partisi Fethiye İlçe Başkanı Umut Hepdizdar, F T S O Başkanı Osman Çıralı, Muğla İnternet Gazetecileri Derneği Başkanı Seda Köktener, sivil toplum kuruluşları temsilcileri, siyasiler, iş insanları, basın mensupları ve davetliler katıldı. Eğlenceli bir ortamda geçen nişan töreni renkli görüntülere sahne oldu.
Hoş geldiniz diyoruz. Bu mutlu günde bizle birlikte olduğunuz için, bu güzel zamanları bizle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz. Herkese tekrar hoş geldiniz. Bana da sürpriz oldu. Cengiz abi böyle bir şeyle bizi onurlandırdı. Ben de heyecanlandım hatta bir anda söyleyince bana, beni de böyle böyle yüzüklerimizi takı var diye. İlayda kızımızla biz hem komşuyuz hem Cengiz abiyle de komşuyuz. Ofisimin yanındalar hep beraber. Yaklaşık üç dört yıldır bir aile gibiyiz. O vesileyle tanıştık. Hem kızları hem kendisi hem ailesi benim için çok değerli insanlar. Çok da kıymetliler. Çok da bambaşka güzel kalpleri var, güzel yürekleri var. Yani ben de çok heyecanlıyım. Hem Murat kardeşime hem İlayda kardeşime şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah tamamını erdirsin. İnşallah hep zamanlar hep bugünkü gibi dostlarıyla güzel, mutlu bir şekilde sürer gider ve sonunda da daha da büyük bir aile olarak hep beraber devam ederiz diyorum. Teşekkür ediyorum herkese. Tekrar hoş geldiniz. Teşekkür ederim.